Kara kuzum, sana ıspanak yaptım bugün.
Hmm, çok teşekkür ederim Hacı anneciğim.
Ya anacığım var ya her gün sana vallahi zahmet oluyor.
Ayol ne zahmeti.
Ya ayol ne zahmeti ya. Anam sevgisini katarak yapıyor oğlum. Yani baktı benden yana torun ihtimali yok. Bütün şeyini Öykü'ye yükledi artık sevgisini.
Terbiyesize bak neler konuşuyor. Ben senin de mürvetini göreceğim. Senin de bebelerle yemek yapacağım.
Yapacaksın, yapacaksın anacığım, yapacaksın inşallah tabii.
Ha şu konuştuğumuz işi unutma.
Ne işiymiş o?
Sen büyüklerin işine karışma.
Ne işiymiş o?
İş anacığım, iş.
Ha?
Bizim işimiz, biz çalışmıyor muyuz? İşimiz var ya bizim. Ha. Yani işte faturaydı, irsaliyeydi, pariteydi.
Parite ne lan?
Parite.
Ha parite. Ee, hadi kalk geç kalıyoruz. Kalk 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 kalk. Kalk hadi geç kalıyoruz okula.
Baba ya çok yedim ben yana.
Evet yedin yedin. Oh ne güzel yedin işte bak. Hadi bakalım.
Hadi güle güle. Güle güle kara kuzum, gene gel gel.
Güle güle anneciğim.
Hadi canım, hadi giyinin siz.
Oh, oh canım benim.
Hadi. Hadi bakalım.